Belediye otobüsleri konusunda geldi gelecek bizde de bir rahatsızlık oluştu. Kooperatifiz biz. Kooperatif olarak çalışmaktayız. Faaliyet göstermekteyiz. Bir eksiğimiz de yok başkanım faaliyet olarak.
Bakın şunu söyleyeyim ben. Evet, anladım ben seni.
Rayiç olarak da biz büyükşehirin fiyatlarına uyarız.
Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar biz siyasi misyon olarak özel sektörü destekleyen bir zihniyete sahibiz. Yani her tarafa otobüs koyalım, her tarafta otobüsler çalışsın diye böyle bir şeyimiz yok. Sizler de zaten bu işi kamu adına yapıyorsunuz. Bak şehir merkezinde dolmuşlar halk otobüsü haline getirdik şimdi. Dönüşüyorlar. Hatta ikiye bir, 2K plakayı bir halk otobüsüne çevirelim diye bir karar aldık. UKOME kararı aldık. Bu her tarafta geçerli. 2K plakayı bir halk otobüsüne çevirelim diye.
İlçelerde de geçerli.
İlin her tarafında geçerli bu. Şimdi tabii vatandaşımızın da toplu taşıma ihtiyacını karşılamak kanunen belediyelerin görevi. Kanunla belediyelerin görevi. Devlet de bu işler için bize para göndermekte. Yani bu ödenekler gönderiyor, toplu taşımayı da yap diyor. Şimdi otomatikman büyük şehir olunca her taraftan yoğun talep geliyor. BİMER'e, birçok yere yoğun şekilde ve bizim bunları da karşılamamız gerekiyor. Yani burada dediğim nokta şu aslında, püf noktası şu. Dolmuş bu kooperatiflerimiz, toplu taşıma yapan araçlarımızın kalitesi arttırıldığında kimse belediye bu işi yapsın diye yapmaz. Şimdi mesela belediyeler konut da yapar mesela. Ama özel sektör bunu yaptığı için belediyeler konut yapıyor mu? Çok az yapıyorlar, yapmıyorlar. Yani bunun gibi birçok belediyelerin işleri var mesela. Piyasayı ayarlamak için esnaflık da yapabilir, kasap dükkanı da açabilir, birçok şeyler yapabilir. Yapmıyor. Niye? Mevcut esnaf bu işi yapıyor. Geçmişte yapardı devlet bu işleri mesela. Bırakıyor yavaş yavaş.